Son dönemde Galatasaray'ın transfer gündeminde bomba bir isim var. Bayern Münih'in yıldız oyuncusu Kingsley Coman. Peki Coman Galatasaray'a transfer olacak mı? İşte detaylar. Kingsley Coman, hızlı, teknik ve yaratıcı bir kanat oyuncusu. Bayern Münih'teki başarısıyla Avrupa'nın en iyi oyuncuları arasında sayılıyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerle adından sıkça söz ettirdi. Galatasaray transferde önemli bir hamle yapmayı planlıyor ve Coman'ı kadrosuna katmak istiyor. Ayrıca Barış Alper Yılmaz'ın yerine Coman düşünülüyor. Bu transfer sarı kırmızıları ne kadar güçlendirir? Coman Galatasaray'a büyük bir hız ve yetenek katabilir. Oyun görüşü, şutları ve asistleriyle takıma önemli katkılar sağlayabilir. Ayrıca uluslararası deneyimiyle de Galatasaray'a değer katacaktır. Kingsley Coman Galatasaray'a transfer olacak mı? Bu hamle Türk futbolunda nasıl bir etki yaratır? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.